Arkadaşlar bugün size değişik şeyler göstereceğim. Mesela arkadaşlar siz böyle ilk videom ama size böyle bugün ne göstereceğim biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bir tane gülmeme challenge yapacağım. Video kimse izlemez büyük ihtimalle. İlk izleyenlere ben tebrik ediyorum. Ben yorumları açarım arkadaşlar. Tamam mı? Arkadaşlar bugün YouTube'da birkaç gülmeme challenge yapacağız. Gülmeme challenge değil. Gülme challenge. Güleceksiniz arkadaşlar. Gülmek zorundasınız. Yani bunda arkadaşlar. Şimdi Dayzen'i açalım. Birincisi. Dayzen yok baba. Dayzen yok baba. Arkadaşlar ben dur. Dur zen teyzem yok yok baba baba teyzem yok baba. Arkadaşlar şimdi göstereceğim. Teyzem yok baba. Kuba. Arkadaşlar inşallah bir tane neyse inşallah banyo falan
Yok baba.
olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar. Biz arkadaşlar ne açalım? Anan yok, baban yok. O ne lan? Sen anan yani. Nasıl yazacağım? Sen anan yani. Remix'i varmış lan. Remix daha güzel. Remix. Güzel. Arkadaşlar remix çok güzel. Bu çok güzel arkadaşlar. Belki seversiniz bu şeyi. Oh. Mesela arkadaşlar bu güzel. En komik bence şu arkadaşlar. Alırım dedim.
Arkadaşlar bence en benim izlediğim ve en komik bu arkadaşlar. Arkadaşlar. Bununla kadar. Tamam arkadaşlar. Video ilk videom olduğu için kimse izlemez. Arkadaşlar. <laughs> Tamam, bence kötüydü. Bu montajlardan sen anla. Neyse arkadaşlar. Ben çok bir şey bilmiyorum komik. Yok. Dur. Irmağa gidiyoruz. Olmuyor ki arkadaşlar. Bizim ama olmuyor. Irmağa. Irmağa. Irmak. Irmağa. Irmak. Irmağa. Irmağa. Ma. Irmağa gidiyorum. Arkadaşlar. Irmağa gidiyorum. Şimdi bunun nesini açalım? Ve arkadaşlar hazır mısınız?
E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı benim şey kayamam ya bu. He. Abiye dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. La bekle beni. Wow! Tam tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni. Göndür beni. Aa, 20 gidiyorum. Aa! Lan 20 gidiyorum. Ay bok yedim. Ulan, ulan, ulan. Aa! Ali abi. Ay bok. Ananı avradını. Ali abi. Lan 20'a düştüm 20'ye. Nasıl insansınız he? Tabancanın ucu koptu. Selçuk.
Tabancanı.
Arkadaşlar Remix adamın fanlarına gidiyoruz. Ersin ay maçtayız. Tıkladım.
Ersin Yekin şu an bizim
Geberdi abi bunlar.
Reyhan mesaja bak. Kim cevap veriyor şimdi?
Çikolata 20 diyor. Amerikan Beyzi.
Az öncekileri değiştirmedim ama. <laughs> Öyle bir problem var. Tamam ben.
Altınızı.
Şuradan değiştirir yani.
Altınızı bu
Böyle bir şey yapmam lazım.
ben
Olamaz. Dur şurada çekeyim.
gülmem.
Utanıyorum.
Merhaba, ben bir tapınak şövalyesiyim. Papaz Jason'ın emriyle Montana Dağı'nda kutsal su arıyordum. O kadar günahkar bir kasabada yaşıyorum ki oluk oluk kutsal su içiyorlar.
Bir şey versene telefonunu. Bir şey açmayacak mısın? Telefonu
Gösterdiğim yerlerde 3 tane kutsal pınar vardı.
<laughs> Ya bu ne Reyhan? Çok korktum.
Hepsini kuruttular. Her neyse geçen kendi yaptığım Harley motorla tam şu virajı alıyorum. Bir baktım ayı ellerini kaldırdı böyle.
Neden geliyor? Hı?
Hoş dedim. Dikildi ayaklarının üstüne bana.
Sana ver.
Ha ha dedi. Get the fuck off, get the fuck off dedi.
Bir renk yani.
Şimdi ölü taklidi yapsam bu ayı benim dedim.
Farklı olsun, anlıyor musun?
Gülme challenge arkadaşlar.
Ölü mü diri mi umurumda.
Burada gülme challenge.
Buradan bir koydum topuğu çaktım dişine ama nasıl koşuyor?
Ama bu açıdan hiç güzel değil.
Kaybetmiş bir rahip.
Ama
Benim minik bir çift gibi yakaladı ensem.
Bu ne?
Sonra beni bir o yana bir bu yana sallıyor. Sonra güzel
Gülme.
beni dişi ayı sandı. Sonra hemen ayılar tarafından becerilen yeğenim Nicholas'ı aradı. Açtı telefonu, dayı dedi.
Daha iyiydi.
Kaç dedi. Ama ayı nasıl?
Ben bu adam ne yapıyor ya?
Sonra cesur yürek gibi birden kalktım ayağa.
Dolaşacak şimdi.
Dedim bak dedim senin avradını kışın sana yatırırım.
Evet.
Onu anlamaya çalışırken şuradan bir baktım tek Evet sevgili interneti fakir, gönlü zengin takipçilerim.
Oha ya bu adam küfür etmiyor arkadaşlar.
Ben YouTuber'ınız Jonathan ve kabloyu da sallayan ablam Jennifer.
Ben
O da ünlü olmak istiyor ama asla ünlü olamayacak.
Ha?
Çünkü tek yeteneği lanet burnunu karıştırırken kimseye yakalanmamak. Her neyse ne diyeceğim, neden YouTube kanalıma abone olmuyorsunuz? Neden yorum atmıyorsunuz?
Ne?
Like bile atmıyorsunuz.
Evet, hadi
Lanet videolarımı neden sevmiyorsunuz?
Girme arkadaşlar küsüyorum.
Abi benimkini de sevmiyorlar.
Size kaç tane video atıyorum? Bir günde 11 video atıyorum beğenin diye, abone olun diye.
ALPEREN. Burada kalmıyor ama. Tamam ya, saçımı elleme.
11'ini de beğenen tek kişi büyük anne.
Tamam bırak sen, bırak, ben güzel yapıyorum saçımı.
O hesabı da kendin açtın.
Hadi devam et. Başla.
<laughs> Sanırım gülerken altıma işerim.
Kamerayı kaldırırsın.
Keşke o anı yakalayabilseydim, en az 1 milyon tik alırdı abla.
Tamam kaldıracak
Bakın
Lan bu
işte.
devam ederseniz kanalımı kapatırım diyeceğimi sanıyorsanız yanılıyorsunuz.
ne?
Ebenizin fotoğrafını bulur, onun altına GT yazarım. Avradınıza kışlık yazlık bot atarım. Eğer bunlar da olmazsa YouTube kanalımı kapatıyorum diye bir video çekerim ve bu işten çekilirim. Biriktirdiğim bozuklarla bir tane saksafon aldım. Hüsnü Falici'den bir şarkı çal da dinleyelim o zaman.
Kemen kırılan çocuk, kemençesi kırılan çocuk.
Çalamam çünkü bozdular. Benden başka herkes çalmaya çalıştıysa.
Tamam arkadaşlar, özür dilerim.
Komşu kızı Jennifer gelmiş diyor ki evde flüt Çalabiliyorum. Bunu da deneyebilir miyim? Ebesine Süper Father'ın fon müziğini dinletti. Stres şarkı mı bu?
Beethoven gibi olmak istiyorsan zorluklarla mücadele etmeyi öğrenmelisin Cedric.
Tamam doğru söylüyorsun ama sen geçen mağdurumun ne yapmaya çalıştığını biliyor musun?
Arkadaşlar bu ne biliyor musunuz?
Tutturdu. Saksafonu duvara asacağım. Altın gününde gümüş getirdi.
Yavaş yavaş böyle şey.
Gel şuna bakayım.
Rönesans tablosu mu? Ya büyük babam geçen saksafonumu ne sanmış? Kafasını yana çevirmiş çalmaya çalışıyor.
Bunda gidemiyorum arkadaşlar.
Ya sakın çekti. Zaten 300-400 tane nefesin kalmış.
Lan bu ne oğlum?
Niye 50'sini saksafona harcıyorsun?
Mal bu
Sonra adım hayırsız evlada çıkar. Ya canıtına işe çekip durma.
Ben.
Sülaledeki tek misyonun doblonla milleti pikniğe götürmek.
En azından adam biraz ayakta var.
Ne beni çekiştirip duruyorsun? Doğru söylüyorsun. Saksafonu herkesin
Şöyle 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 saçını falan at yanlara.
Arkadaşlar
dudağından geçti. Babam, büyük annem, mother'ım, ateist rahibe Teresa alayını sol anahtarını paspasın altına gizliyim.
Bak direkt Ya ciddi ol.
Bezdim ya.
Olmayacağım.
Merhaba, ben Jennifer Piliç. Bugün size hayatı boyunca metrobüse binmiş ama iPhone'un son serisi
Aynen Röşen yapıyor. Evet. Hadi.
bu ne lan?
çıktığında deliler gibi onu almaya çalışan kızın makyajını yapacağım.
Ha başlamış zaten.
Bir tutam yalak yağını avucumuzun içine güzel bir şekilde sürüyoruz
Hadi. Bir.
Yalak ya.
böyle. Ha, tanrım, bu gerçekten gıybet kokuyor.
Cennet.
Eminim bu videonun altına asla gıybet etmediğiniz arkadaşlarınızı
Güzel oldu.
Bu ne ya?
Bu tür kızlar genelde ne alırsam $1 çıkardan
Müzik
Gülmeme challenge.
asla çıkmazlar. Ama onlara sorsan Victoria's Secret onların kankasıdır.
Gülmeme challenge. Gülme challenge arkadaşlar.
Bir de BİM'den 5 liraya parfüm almazlar mı?
Gülme challenge.
Hani şu lile parfümden.
Mükemmel. Evet.
Bak bebeğim, onun yarısı zaten su dolu.
Gülme challenge arkadaşlar.
Onu arada bir işte beynine kan gitsin bari.
Gülmemiz lazım.
Bir de suratına milyon
Bu daha güzel.
Vallahi şimdi bu ne yani?
dolarlık makyaj yapmış gibi davranır.
Serbestsiz yani arkadaşlar.
Sonra sevgilisiyle de chicken dönerciye gider.
Sevgilim.
Çok komik.
Ne yapacak? Kafasına
Yanında
Bu gördüğünüz
sürecek mi mal?
aslı.
maskarayı Rahibe Teresa'nın çeyiz
Gözüne giren mal.
Böyle güzel oldun ya.
sandığından çaldım. Sonuçta Rahibe asla evlenmeyecek
Mal bir de
Bugüne kadar
Türkiye'deki başka
gözüne gireceğini
yapılan güzel oldu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tam bir alık makyajı.
bilmiyor.
Bugüne kadar yapılan güzel
Kendimi yılan sokulmuş Bülent Ersoy gibi hissediyorum. Neyse, videonun sonuna geldik.
<laughs> Vallahi.
Arkadaşlarınızı etiketlemeyi ve yorum yapmayı, kanalıma da abone
Ama
Vallahi öyle
olmayı unutmayın.
öyle
arkadaşlar.
Boğuluyorum.
Canım Dayak İstiyor kanalıma hoş geldiniz.
yani çok saçma geliyor bana o ciddi.
Bunun içine su dolduracağım ve büyük annemi kandıracağım. Ve büyük annem geldi, ben rolüme hazırlanayım.
Brandon o elindeki ne?
Vurma büyük anne, vurma.
Geri zekalı, daha vurmadım bile.
Dünya dönüyor.
Baban da eve dönüyor, hatırlatayım dedim.
Dur şurayı toplayalım mı?
Babam da mı dönüyor?
Niye?
Avradına Pepe izletti.
Toplayayım.
Kokulu silgi alacağım diye verdiğimiz paraları buna mı veriyor?
Ne kadar gömü mahvoldu.
Bu ne ha?
Oyuncak araba Grant mı? Büyük anne, senden 3 tane var şu an.
Sana kalp yapalım mı?
Al sana Five Brother.
Tamam o akım bitti artık.
Beynimi hissetmiyorum büyük anne.
Hayır dur, o akımın devamı çekemedik.
Beyin mi?
Aa bak.
Beyin ne arar la sende? 12 yıldır büyük annenin beyin meyin görmedim ben sende.
Seda oldum lan.
Büyük anne, biraz da şu tarafıma vurur musun?
Babası oldum.
Buraya mı? Biraz da kulak çınlaması ister misin?
Harikasın büyük anne. Saçlarımdan tut önce beni yerlerde.
Ha, gel buraya. Senin o beynini patlatacağım.
Aynen bak Zeynep gel.
Bu lanet şarkı kilisede yasaklandı.
Dur ciddi olacağım şimdi.
Bunu sana kaç defa daha söyleyeceğim.
Bak çok güzel saçım
Ben keşke o lanet portakalı babana hiç vermeseydim. Kendime kızıyorum, kendime. Babanı doğuranın da sonra babana torun istiyorum diyenin de canı cehenneme.
Ayda 10.000 dolar kazanmak ister misin?
İsterim.
O zaman aya çık.
Sonunda kurban.
Tuvaletteyken aklıma bir şey geldi Madır.
Evet.
Ne geldi aklına Bofet'in biniçe?
Sen.
Mesela bana neden böyle bir isim verdiniz?
Ha, ben yeni yaptım.
İnternet paketiniz mi bitti?
Yüzün çok güzelmiş.
Google'a Mı girip bakamadınız? Hiçbir arkadaşım adımı telaffuz edemiyor.
Benzin fiyatı.
Bunu mu düşündün yani tuvalet?
Hayır Mami, çağımızın vebası depresyonun nedenini buldum.
Fotoğrafları gördüm.
Nedeni neymiş?
En temel videolarını sana.
Üzgünüm Mami ama bunların sebebi sensin.
Five Brothers geliyor.
Gerçi ayna da güzel göstermiyor.
Hayır, 5 ayna gıybet attım. Hala beni dövme peşindesin.
O zaman sebebini söyle. Pişine pudra sürdüğüm.
Çekmeyi çeksene.
Hava, su, toprak, tahta bunlar doğada bulunan dört element biliyorsun Mother, değil mi?
Evet, Gora'da da var bu sahne.
O zaman niye böyle yapıyorsun?
Ne yapıyorum?
Kız kardeşim Jennifer'a ekmek al diyorsun. Babama da işe git diyorsun. Bırak gitmesin, başka alıp sürünelim.
Ne dedi arkadaşlar?
Büyük annene ne diyorum?
Evlilik programlarını izleme diyorsun.
Korona dedi arkadaşlar.
Yaşlı kadın bu dünyadan göçmeden 7-8 tane paravan açılışına şahit olsan ne olur ki?
Derse çekeceğim. Maalesef
Sana ne diyorum?
Ödev yap diyorsun. İstediğimde yaparım. Avradının teneffüs zilini çaldığının okulu kaçmıyor ya.
Seni miniksin sen. Bu kadar felsefe yapacağını ödevini yapsaydın.
Hop.
Hayat böyle bir şey olsun anne.
Evet böyle bir şey olsun anne. Sileyim mi makyajımı?
Allah kahretsin.
Yüzümü mü yıkasam? Gerçi yüzüme bir şey sürmedim.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, video bitti. Bay bay.